Deva. Oğlum. Şimdi sana bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misin? Bir yılanı deliğinden nasıl çıkarırsın? İşin aslında biliyor musun? Bir yılanı deliğinden çıkarmak için önce eşini öldüreceksin. Ama ben bunu eşin gırtlağına saplarım.
Ooh, does she know that we bleed the same? Ooh, don't wanna cry, but I break that way.
Ben Fatoş'u çok seviyorum baba.
Nasıl yapıyorsun bunu ya? Ha? Benim karım ortada yok. Ama sen hiçbir şey olmamış gibi dalga geçiyorsun ya.
Oh, where's my love?
O sırada yanımda bir adam. Deva. O kadar güzel sakinleştirdi ki beni. Bana dedi ki, seni ben uçuracağım. Uçtuk. Hala da uçuyoruz işte.
Demek ki Fatoş'a da öyle davranıyorum ben. Sanki onun da hayatı bana bağlıymış gibi. Sürekli etrafında deli gibi dönüp duruyorum ona. Boğdum kızı. Demek ki.
Kader ayırdı bizi. Ama yine kader buluşturacak diyor.